Devam.
Geri gitmemeye kararlıyız. Evimizden aralıyız. Geri gitmemeye kararlıyız. Yolumuzdan aralıyız. Eyvallah yaralıyız.
Helal lan. Helal lan sana. Helal lan Yusuf.
İstersen evleniriz. Ya da bir daire tutarım size. Annenle kardeşini alırız. Size bakarım. Zagor'a da bakarım.
Yalnızlık senden kolay, hiç yorma kendini. Kaldırdım duvardaki.
Kendi menfaatini düşünüyor. Düne kadar selam vermiyordunuz la.
<laughs>
Aç. Orospu çocuğu diyordunuz.
Ya benim skinimi verin ya. Of. Ben yarın değil bugün almak istiyorum skinimi.
Uzman olmak zorunda mıyım abi ya?
Chat söyleyin versinler abi skinimi.
Milyonlarca dünya
Altın arabeskin versinler ya.
Milyonlarca konunun hepsinde
Bana ne abi Steam Market bozuksa?
Kral olmak, feriştah olmak zorunda mıyım?
Aynen öyle.
Abi, Belki anlamadığım konular var.
Aynen öyle.
Anladın mı?
Oğlum bu hangi oyun ya? Bu hangi oyundu lan? Biliyor musunuz bu oyunu? Hadi Muhammed açtı mikrofonunu. Şimdi ağzınla konuş. <laughs> Konuş ağzınla. Bak mikrofon mute'unu açtı, konuşmadı ama amına koyayım. <laughs> Ah lan Medcezir mi be?
Ya ben ne yaptım ya? Biz ne yaptık Allah rızası için? Benim gizli bir gündemim yok diyorum. Bir daha üstüne basıyorum.
Bir boydan foto gelir mi?
Oğlum chat doğru mu bu? Ronaldo Manchester United'dan ayrılmak istiyormuş ama hiçbir büyük takım Ronaldo'yu istemiyormuş lan kanka. Ah lan.
Doğru.
Ah lan kanka.
Piç. Senden nefret ediyorum. Emin ol senden. Ne ölüne ne ölüme lan. Beni dinle.
Only can hurt.
Kanka ben bir şey itiraf etmek istiyorum ama dalga geçmeyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Tamam, geçmeyeceğiz.
Ben küçükken bir tane aynalı film izlemiştim. Ayna ile ilgili bir film izlemiştim, tamam mı? Aynada mesela adam aynaya bakıyordu. Aynadaki kişi farklı farklı hareketler yapıyor, tamam mı? Ben de mesela aynanın karşısına geçip kendimin farklı bir hareket yapmasını bekliyordum.
Atsanız oğlum.
Ortalama kaç yaşındaydın?
9-10 falan.
Yapıyor aslında, biliyor musun?
ama olur kanka, 9-10 olur ama kanka. 9-10 Kabul edilebilir yani.
Olur.
Bir tık abartmışsın ama gibi.
Hayır oğlum ya, bence gayet normal ama o kafayla olabilir yani 9-10. Şaka yapıyorum, geçsene.
Sonu şöyle ki yolum sana çıkmıyor gibi ama can verir barış sana, böyle bil bunu.
Gurbet.
Bana yalan söyleme. Gucci, Fendi, Prada, Valentino. Kalbim soğuk, içim çok acıyor. Kilo kilo baba kilo kilo. Sanki biziz Juliet ve Romeo.
Anasını siktim televizyon.
Neyse, ne diyordum?
Ya?
Heh. Sinek ananı sikerim, ikide bir konuşturma bana amına koyayım. Ne diyordum lan bana?
Onunu sikeyim.
Baş iyi bak.
Tra le altre cose, qui secondo me siamo lontani. Niente, insisti, per fermare ad Alice. Messi parte lo stesso!
So there's a challenge. You walk down the stairs, you skip a step with this thing you gotta look at.
Abi yapma, Abi, yapma.
My toes looking mad, but you can't see shit. All right, so I'm a
Yapma abi, abi yapma ya. Yapma.
Francia! ST!
Yeni sevgili yapmışsın, inan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın.
Aramışsın canı tatildeyim. Yanımda kız bana diyor ki beyim. Üstüm diyor ol Calvin Klein. Şehrin en pahalı otelindeyim.
Ayşe çay koy sen sabahtan beri.
El 16 de julio voy a estar en el partido de Samuel en Turquía. Abrazo.
El 16 de julio os espero en Estambul en el partido de Samuel.
El 16 de julio estaré en el partido de Samuel Eto'o. Abrazo.
Bonjour à toutes et à tous. Voilà, je confirme ma présence pour le match de Samuel Eto'o à Antalya le 16 juillet.
Ah be abi.
I mean, yeah, I'm not gonna brush my teeth 10 times a day.
Allah. Allah. Yeah, chat, he's scared of that, chat. When I say Allah, he leave. Allah. Yeah. Yeah, got him fucked up now, yeah. Yeah. Allah. Allah. Yeah. Allah. Allah Akbar. Allah Akbar. Yeah. Yeah.
Ne geri kafalısınız bazılarınız.
YouTube'da da banlandım bu arada. <laughs>
Köylüyüm abi, kendime köylüyüm.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Kaan olmasa az kalsın inanıyorduk ha.
Can you fix a broken?
Değil mi?
60, evet.
Ayağın. Elin kaç santim?
Elimde 30 santim vardır.
30 santim göstermek istiyorum. Bakar mısınız? Benim elim ve Sultan'ın eli.
O el 30 santim mi?
Seninki kaç santim?
27.
Kadar fark var arada.
Bir el kadar dünyanın en Guinness rekortmeni değil mi?
Evet, el açısından, ayakkabı, ayak açısından, boy, 3 tane rekorumuz var.
Ne diyorsun ya?
Ne yapıyorsun?
Ne diyorsun ya?
Şanlı 900 kilo var.
Kuzey Güney izliyormuş sen. Ders çalışın, şimdi oje sürüyorum. Kolay gelsin. Sakso çekmeyi biliyor musun?
Kaptan bizi fırlatabilecek mi? Asiktir arabayı bir kes lan.
Hadi. Ehliyetimi rica edeyim.
O kadar kolay olsa.
Niye? Ama araba kullanıyorum işte. Hem de çok iyi kullanıyorum.
11'lik <laughs> şeyler hesabı yapan
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi.
Az siktir, az siktir.
Duası beni sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Team are you most looking forward to playing against?
Yeah, I have to say, I don't like to say the word, but Manchester United, yeah.
Bir dakika ya, neyi ben kaçırdım abi?
Oğlum.
Ha okey. Kaçırmış oğlum, hızlıca geçmişler kanka.
Yeah, I have to say, I don't like to say the word, but Manchester United, yeah.
11'lik şeyler hesabı yapan.
Yine koyuyorum ortaya ruhumu kumarda gibi.
Az siktir, az siktir.
Duası beni sudan çıktı, duası beni sudan çıktım uyandım eninde sonunda biri.
Hasbinallah. Bak şimdi boruya vuracağım şimdi bak. Oğlum.
Team are you most looking forward to playing against?
Yeah, I have to say, I don't like to say the word, but Manchester United, yeah.
Bir dakika ya, neyi ben kaçırdım abi?
Oğlum.
Ha okey. Kaçırmış oğlum, hızlıca geçmişler kanka.
Yeah, I have to say, I don't like to say the word, but Manchester United, yeah.
Çekirdeği yemezdiniz, ağzınızda biriktirirdiniz ya. Ben de hepsini biriktirip öyle izleriz sanmıştım ama siz bilirsiniz abi, pardon.
I know you want to kiss me.
Arabanın güzelliğine bak kanka ya.
I wanna kiss you, but if I do, then I might miss you, babe. It's complicated and stupid. Got my baby, I just need to sit for me.
Bak abla da amele yanı olmuş.
Really hoping she doesn't show. Everywhere I go, they all know my name.
Bu ne? Ya abicim git üstüne başına bir şey giy ya. Bu ne ya bu? Terbiyesiz ya. Abla git sen de giy.